Aşkım ne yapıyorsun sen?
Video çekiyorum.
Bebişim.
Aşkım.
Aşkım bak, video fotoğraf falan da çekiyorsun. Sen üşürsün yavrum. Hadi üstünü, tişörtünü mişörtünü giy.
Video çekerken soğuk mu oluyor aşkım?
Aşkım genel olarak soğuk şu anda, bak gölgedesin, esiyor orası zaten. Hadi sen bir üstüne bir şey al, öyle çek yavrum.
Aşkım tamam hadi saçmalama. Aa deli mi ne?
Aşkım üşürsün.
Ne?
Üşürsün. Hadi üstüne bir al bak, al şunu. Benimki ay sevgili tişörtü. Boyfriend en güzeli. Hadi. Hadi boyfriend modasına uy bebişim. Şunu oraya doğru.
Yeni çıktı bu ha.
Ne o?
Hiç böyle bir şey yoktu ha. Sen hiç yapmazdın böyle şeyler. Ne oldu?
Aşkım hava sıcak, çarpılırsın derdim o. Kıskançlıkla ne alakası var bebişim?
Ya ne ya?
Üşüme, hasta olma. Yarın güzel bir gün, hasta olma. Yarın hasta başlama. Hadi bebişim. Hadi bebişim sen bir havlu at üstüne.
Üf, tamam hadi sus tamam. Ana susma da.